Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kışlık soslarımızı hazırlayacağız. Başlayalım o zaman.
Gördüğünüz gibi her yerimiz domates kaplı. Annem altmış beş kilo almış. Sizce abartmamış mı?
Çok abartmış arkadaşlar.
Yorumlara yazın eğer ki çok abarttıysa. Bu arada arkadaşlar dünden belli domates doğruyoruz.
Dünden beri
Emin olun daha bitmedi.
Bir, bir bit, bitmiyor bir türlü arkadaşlar ya.
bitmiyor. Yani artık ellerimiz yani. Neyse.
Usandık şu domates doğramaktan.
Bakın arkadaşlar saçım. Yeni yaptırdım. Annem yaptırdı. Beğendiyseniz yorumlara bunu da yazın.
Benim de saçımı kestiydik. Hem de kalkül yaptık ama saçım yaşmalı olduğu için göremiyorsunuz şu an.
Artık başka bir videoya.
Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Düşündüğümden daha eğlenceli ve daha heyecanlıyım.
En son sarma videosunu atmıştık.
Evet. Ve çok bayağı bir işlenme olduğu için konserve videosunu açacağız.
Evet.
Bunu da beğenirseniz o zaman poğaça videosunu yaparız.
Yaparız yani, niye yapmayalım ki? Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı,
Bildirimleri açmayı
Bildirimleri açmayı
like atmayı,
unutmayınız.
unutmayınız.
diğer videolarda görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.